Bakmak için Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Başar Cander karşımızda. Efendim, neden kaynaklanmış olabilir bu patlama?
E, olay çok yeni. Öncelikle e, hepimize geçmiş olsun. Gerçekten çok üzücü bir olay. Ölenlere de rahmet diliyorum. E, hem hastane ortamında gerçekleşmesi daha da bizi üzüyor. Tedavi anında olması vesaire. E, şimdi tabii e, bu olayın e, biraz daha incelenmeye ihtiyacı var. Şu anda net e, bundandır demek mümkün değil ama hani oksijenle ilgili bir yoğun bakım ünitesinde meydana gelebilecek patlamalar olur mu? E, normalde güvenlik sistemleri bunlara müsaade etmez. E, çok e, yoğun şekilde oksijen kullanıyoruz. Bu Covid döneminde bunlara bir de yüksek oksijen akım tedavileri eklendi. Muhtemelen bununla ilgili bir e, sorundan bahsediliyor. E, ama tabii ki e, oksijen, e, ya daha doğrusu Gaziantep'teki patlama neden oldu söylemek mümkün değil. Ama genel olarak ben bilgi vermek e, verebilirim. O da e, şununla ilgili. Oksijende, yüksek oksijen basıncında verdiğimiz e, uygulamalarda bir defa yüzde yüz oksijen veriyorsunuz ve bir basınçla veriyorsunuz. Bunun güvenlik ve mekanizmaları işletilmekle birlikte kullanım anında veya sistemden kaynaklanı, kaynaklanan riskler oluşabilir. Bu riskler içinde ne var? Ee, yüksek basınçtan e, meydana gelen patlamalar olabiliyor. Yani eğer oksijen akımı yüzde yüz bir oksijen akımı olduğu için bir defa oksijen yanmayla ilgili bir gaz aynı zamanda. Burada hem basınç hem yanma etkilerinden e, hastaları kaybedebiliyoruz. Basınç da e, bu tüp veya mekanizma bir defa yayılabiliyor. Her tarafa yayılabiliyor. Eğer tüp olsaydı, ki burada tüp olduğunu düşünmüyorum tabii, merkezi sistem bu. E, o tüpün balistik etkileri olacaktı. Bunun dışında e, yanma etkileriyle karşı karşıya kalıyoruz. Yani bir taraftan basınca e, yönelik e, hani nasıl diyelim, künt travma dediğimiz olay söz konusu. İkincisi de e, yine oksijenin yanmayla ilgili özelliklerinden dolayı. Çünkü normalde yüzde yirmi bir bulunan oksijen birdenbire ortama yüzde yüz olarak gidiyor. E, ve e, yanma olayı meydana gelebiliyor. Bütün bunlar e, her zaman risk oluşturuyor tabii ama bunları pek görmüyoruz. Yani bunları yaşamıyoruz. Çünkü bu e, çok yaygın kullanılan bir hadise ama siz de biliyorsunuz yani karşımıza çıkan e, çok nadir çıkan bir e, patlama türü. Ama burada özellikle e, yeni dönemde e, tedavide yüksek oksijen akımları kullanmak durumunda kaldık. Onlar da tıbba e, beş on yıllık bir süreçte çok büyük hizmetler verdiler. Covid hastalarında da çok faydalı E, yani normalden çok daha fazla, normal kullandığımız oksijenden çok daha fazla oksijeni basınçla ve akımla hastalara veriyoruz. Böylece oksijenle akciğerlerinin iyileşmesi sağlanıyor. E, bu, tabii bunun biraz daha akımın yüksek olması, basıncın yüksek olması nedeniyle güvenliğinin daha fazla olması gerekir.
Hı hı.
Ama sistemde mutlaka insan faktörünün de olduğunu e, da biliyoruz. Yani dolayısıyla bunun incelemelerine göre e, sonuçlara varılacaktır. Yani sistemde ne aksadı? Ama bunun e, et, yani böyle bir durumda ne karşımıza çıkıyor? Az önce bahsettiğim gibi yüksek oksijen birdenbire havaya salınıyor. yüzde yirmi bir olması gereken oksijen yüzde yüze çıkıyor ve bu her an yanmaya e, müsait bir durum. Onun dışında da e, çok ciddi bir travma söz konusu olabiliyor. Basınçla oluşan travma.
Sayın Cander, aslında yüksek akım tabii güvenlik sistemleri de var dediniz. Bu kullanımla ilgili bir sıkıntı olmuş olabilir mi? Ani yükselmeden mi kaynaklanmış olabilir?
Yani tabii saati mesela sabah saatlerine karşı olması, e, e, yani o saatlerde tüp e, işte e, e, sistemle ilgili bir müdahale yapılabilmiş olabilir mi? Yani bunlar gerçekten söylemek çok zor.
Hı hı.
Yani ama yani burada hani olayla özel bir açıklama yapmamız mümkün değil. Yani onun incelenmesi lazım.
Evet.
Genel olarak konuştuğumda, genel olarak konuştuğumda bu hani oksijen e, yüksek olarak verildiği için sistemdeki mekanizmada bir arızalanma buna sebep olabilir. Ya da uygun olmayan şartlarda e, cihaz değişiklikleri yapıldıysa buna sebep olabilir gibi e, ihtimaller karşımıza çıkıyor düşündüğümüzde. Bunlar tabii genel ihtimaller. Olayla ilgili özel bir ihtimal bizim söylememiz, ya bu olay bundan olmuştur dememiz tabii ki şu anda mümkün değil, incelemeler gerekiyor.
Hı hı.
Yani tabii bunlar e, çok e, yaygın kullanılıyor. Mesela bir odada e, normalde biz oksijenle tedavi ediyoruz hastaları. Oksijeni solunum cihazlarında kullanıyoruz. E şimdi bazen yüksek oksijen ayrı bir sistem istiyor. O yüksek oksijeni bir hast, e, şeyde nasıl diyelim e, bir yoğun bakım odasında mesela on hasta var. beşine altısına yüksek oksijen uyguladığınız zaman e, bu sistemi daha iyi düzenlemek gerekir.
Hı hı.
O, o da etki etmiş olabilir. Yani çünkü e, gerçekten kovid on dokuz salgınında yüksek kapasitelere e, zorlamak durumunda kaldık. Biz de kendi ünitemizde bazen dört beş hastaya vermek zorunda kalıyorsunuz.
Hı hı.
E, ama bildiğimiz kadarıyla bu sistemin güvenlik şeyleri çok sıkı sağlanıyor. Nitekim e, bir yıl değil, bu üç dört yıldır kullanılan, son bir yıl artmış olan bir şey. İlk defa böyle bir olayla karşılaştık.
Hı hı. Sayın Cander, son olarak şunu sormak isterim. Aslında tüm dünya bu salgınla mücadele ediyor elbette. Oksijen tüpleri de tüm dünyada, tüm ülkelerde kullanılıyor. Örneği var mı, böyle bir patlama yaşandı mı daha öncesinde ya da Türkiye'de daha önceki yıllarda yaşanmış bir şey mi bu?
Dediğim gibi bu özellikle son bir yıl kovid on dokuzda biz daha yaygın kullanmaya çalıştık. E, e, çünkü dünya da bunu önerdi. E, bütün veriler bunu o, olumlu gösterdi. E, ama e, üç dört yıldır yaygın olan bir şey değil. üç dört yıldır yayın yaygınlaşıyor. Yeni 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 yaygınlaşıyor. Dolayısıyla hani e, çok doğrusunu isterseniz bunla, bu sistemleri alırken biz de inceliyoruz. E, karşımızda e, şu ana kadar ya işte böyle bir e, risk oluştu veya böyle bir kaza olmuştu haberi e, hemen hemen e, ben ilk defa yüksek oksijenle böyle bir haberle karşılaştım.
Hı hı. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Başar Cander yayın konuğumuzdu. Bize bu patlama neden kaynaklanmış olabilir? Bu soruya yanıt verdi. Bunları anlattı ama tabii incelemenin tamamlanması gerekiyor. Kesin bir bilgi vermek adına hatırlatmak gerekirse dokuz kişi hayatını kaybetti Gaziantep'teki oksijen tüpü patlamasında. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da Gaziantep'e gidiyor bölgede bilgi almak ve inceleme yapmak için. Şimdi aslında bu salgın